Evet, dersimizin konusu Türk Yargı Teşkilatı, Türk Yargı Teşkilatı'nın yapısı. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Her ülkenin kendine özgü bir yargı teşkilatı var ve kendine özgü bir devlet yapısı var. Buna bağlı olarak bir yargı işleyişi var. Peki gelişmiş ülkelerde, yani sosyal refahı yüksek olan ülkelerde nasıl bir devlet yapısı var derseniz, üç temel organın ayrılığından bahsedebiliriz. En çok söz edilen, gündemde olan bir konu bu. Yasama, yürütme ve yargı bağımsızlığı. Bütün gelişmiş ekonomik düzeyi yüksek, sosyal refahı iyi olan ülkelerde bu üç organın bağımsızlığı ama işbirliği söz konusu. Bizim Türk Yargı Teşkilatı'nın yapısını anlatacağımız için karşılaştırmaya girmeyeceğiz şimdilik. Umarım faydalı olur. Peki bu dersimizi kimler dinlemeli? Dersimizin konusunun hayatımızdaki yeri nedir? Kısaca bu hususa değinelim. Konumuz yargı teşkilatı. Bu konu meslek lisesi adalet alanında temel baraj derslerinden biri olan hukuk dili terminolojisi dersinde ele alınan bir konu. Ayrıca vatandaşlık derslerinde, Adalet Meslek Yüksekokullarında, Açık Öğretim Fakültesi derslerinde de bu konu okutulmaktadır. Tabi akabinde üniversiteye giriş sınavında, TYT denilen temel yeterlilik sınavında, LYS denilen lisansa geçiş sınavında yine bu konulardan sorular gelmekte. Memurluğa geçişte girilen sınav, kamu personel sınavında, ALES sınavında, açık öğretim sınavlarında yine bu konularla ilgili sorular sorulmaktadır. Bunun dışında sadece okul hayatı için mi gerekli, iş yaşamı için mi gerekli derseniz hayır. Hak arama yollarını bilmek için gerekli bir konu. En başta yargı teşkilatını tanımak gerekiyor. Bilinçli bir insan olmak için ya da vatandaş olmak için hak arama yollarını bilmek gerekiyor. Kazanımlarımız bunlar. Derslerimizi konu bazında takip edebilirsiniz. Şimdi derse başlayabiliriz. Mahkemelerin iki ayrı tasnifi yapılmaktadır. Bunlardan birincisi kuruluş ve çalışma biçimlerine göredir. Diğeri ise mahkemelerin yargı sistemi içerisindeki yerine göredir. Kuruluş ve çalışma biçimlerine göre mahkemelere baktığımız zaman önce hangi düzende çalıştıklarına bakıyoruz. Yani kişi sayısı, oturma düzenine kadar yerleşim biçimine bakıyoruz. Mahkemeler tek hakimli ve çok hakimli olabilirler. Tek hakimli mahkemeler yalnızca bir hakimin görev yaptığı mahkemelerdir.
Tahkikat ve yargılama işlemleri bizzat hakim tarafından yapılır ve hüküm onun tarafından verilir. Tahkikat ne demek? Tahkikat, tahkik demek, yani araştırma demek. Araştırma kavramının çoğulu tahkikattır. Sözlükteki karşılığı da araştırmalardır. Tek hakim tarafından verilen, ileri sürülen iddialar, iddia ve savunmalar, doğru mu, gerçek mi, bunlar araştırılır ve mahkemede değerlendirilir. Bunlar tek hakimli mahkemeler hangileridir? İlk derece mahkemeleri genel olarak tek hakimlidir. Sulh Hukuk Mahkemesi, Asliye Hukuk Mahkemesi, İş Mahkemesi, Sulh Ceza Hakimlikleri, Asliye Ceza ve Tüketici Mahkemeleri tek hakimlidir. Çok hakimli mahkemeler ise birden çok hakimin görev yaptığı mahkemelerdir. Toplamda sayı tek olacak şekilde bir yapılanma oluşturulmuştur. Çok hakimli mahkemeler genelde bir başkan ve iki üyeden oluşur. Yargılamayı sevk ve idare ile görevli olan kişi başkandır. Fakat tahkikat ve yargılama işlemleri kural olarak kurul tarafından yapılır. Kararlar kurul halinde verilir. Görüş verilirken en kıdemsizinden en kıdemlisine doğru bir görüş bildirme sırası vardır. Mahkemece karar ve hükümler oy birliği ve oy çokluğuyla verilir. Karşı oy tutanakta yazılır. Gerekçesi de tutanakta gösterilir. Bazen hakimlerden birisi kurul adına mahkeme dışında yapılması gereken işlemlerden birisini yapabilir. Bu şekilde görevlendirilen hakime naip hakim denir. Naip hakimlik bir hakimlik makamıdır. Bu görevlendirmeye inabe denir. İnabe istisnai bir durumdur. Hukuk dilinde toplu mahkemelerde davanın görüldüğü mahkemenin yargı çevresi içinde fakat mahkeme binası dışında yapılması gereken iş ve işlemlerin icrası için kurul üyelerinden birinin görevlendirilmesi inabedir. Kural olarak kovuşturma evresinde işlemler mahkeme tarafından yürütülür. Ancak mahkeme binası dışında yapılan işlemler için mahkeme kendi arasından kurul içinden bir naip hakim görevlendirebilir. Naip hakimlik sadece kurul halinde çalışan mahkemelerde söz konusu olabilir. Örneğin Bir tanık olduğunu, hasta bir tanık olduğunu düşünelim. Ağır Ceza Mahkemesi kurulundan herhangi biri hastanede tanığın dinlenmesi için birine naip hakim olarak görevlendirilebilir. Bu şekilde görevlendirmeye inabe dendiğini söylemiştik. Bu naip hakim nedir sorusu çokça sorulan bir soru olduğu için bilmekte fayda var. Yargı sistemini sınıflandırırken söylemiştik, iki tür bir sınıflandırmadan bahsetmiştik. Bunlardan birincisi yerleşim düzeni, kişilerin sayısına göre bir sınıflandırmaydı. Diğeri ise yargı sistemi içerisindeki yerine göre yargı sistemini, mahkemeleri sınıflandırmak mümkün. İşte bu yargı sistemi içerisinde mahkemeleri düşündüğümüz zaman üç çeşit bir gruplandırma yapılmış mahkemelerimiz için. İlk derece mahkemeleri, istinaf mahkemeleri, bir de temyiz mahkemeleri şeklinde. Bunların ayrıntısına gireceğiz. İlk konumuz ilk derece mahkemeleri. İlk derece ne demek? Ondan biraz önce bahsedeyim. İlk derece bir davayı ilk evrede gören karar ve karara bağlayan yargı yerleri anlamına gelir. Belirli kişiler arasındaki veya belirli türdeki uyuşmazlıkları değil, aksi kanunla belirtilmediği sürece aynı yargı hukuk alanına giren tüm dava ve işlere bakmakla görevlendirilmiş bulunan yargı yerleri ilk derece mahkemeleri ve ilk derece yargı yerleridir. Bu konuda Avrupa Birliği müktesebatına bakmak lazım. Yani onların literatürüne. Avrupa Birliği Adalet Divanı ATAD Lizbon Anlaşması ile birlikte yerini Avrupa Birliği Adalet Divanı'na bırakmıştır. ABAD şekline dönmüştür. Bu mahkemeler için Aralık 2009 itibarıyla ilk derece değil de genel mahkemeler adı kullanılmaya başlanmıştır. Bizim için şunu bilmemiz lazım. Bu mahkemeler asliye mahkemeleri olabilir, idari yargı mahkemeleri olabilir. Şekilde gördüğümüz ilk derece mahkemeleri, hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemeleri olabilir. Yine özel mahkemeler bunlar içerisine girer. Osmanlı'da da vardı bu ilk derece mahkemeleri. Zaten vatandaşın ilk önce başvuracağı mahkemelerin mutlaka olması gerekiyor. Osmanlı'da bunun adı bidayet mahkemeleriydi. Bidayet ne anlama gelir? Bidayet başlangıç anlamına gelir. Bunun Cumhuriyet devrinde bunun yerine genel mahkemeler terimini kullanmaya başladık.
Bu hukuk mahkemelerinin neler olduğu konusuna girersek, tek hakimli mahkemeler bunlar. Bulundukları il ve ilçenin adıyla anılır. Büyük şehir sınırları içerisinde zaten il merkezde olan numaralandırılmış herhangi bir mahkeme ilk derece mahkemesi olabilir. Numaralandırma neye göre yapılıyor derseniz nüfus yoğunluğuna göre ve mahkemenin iş yoğunluğuna göre mahkemelerin numaralandırılması ve çoğaltılması yapılır. Bunun için Adalet Bakanlığı Hakimler ve Savcılar Kurulu'na teklifte bulunuyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu karar veriyor. Ceza mahkemeleri de aynı şekilde bölgelerin coğrafi durumları, iş yoğunluğu göz önünde tutularak Hakimler Savcılar Kurulu'nun olumlu görüşü alınarak Adalet Bakanlığı'nca kuruluyor. İlk derece mahkemeleri adli yargı mahkemeleri, hukuk mahkemeleri, ceza mahkemeleri ve idari yargı mahkemeleridir dedik. Bu şekilde gösterdik. İlk derece mahkemelerinin anayasada bütün mahkemelerde, hakimlerde olması gereken bir güvencesi var. Anayasanın 118. maddesi. Burada bu önemli bir madde. Burada hakimler güvence, mahkemeler güvence altına alınmıştır. Hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Biz dersimizin başında bahsetmiştik. Demiştik ki yasama, yürütme, yargı bağımsızlığı çok önemlidir. Gelişmiş, refah düzeyi yüksek ülkelerin ayırt edici özelliğidir demiştik. Anayasamızda da yargı bağımsızlığını teminat altına alan madde 118. maddedir. Şimdi gelelim hukuk mahkemelerine, ilk derece mahkemelerinden hukuk mahkemelerine listeye bir bakalım neler var, neler yok. Önce hukuk mahkemeleri nedir, ceza mahkemeleri nedir, bunun ayrımı nedir, ondan biraz bahsetmekte fayda var. Hukuk mahkemeleri özel hukuk ilişkilerinden doğan uyuşmazlıklara, yani kısaca hukuk davalarına bakar. Daha çok maddi tazminatla çözümlenebilecek parasal konular hukuk mahkemelerinin konusuna giriyor. Ceza davaları ise daha çok adi suçlar konularını çözüme bağlar. Sulh hukuk mahkemeleri, asliye hukuk mahkemeleri ve özel kanunlarla kurulan hukuk mahkemeleri vardır. Bunlar asliye ticaret mahkemeleri, tapulama mahkemeleri, icra mahkemeleri, aile mahkemeleri, iş mahkemeleri, tüketici mahkemeleri ve fikri ve sınai haklar hukuk mahkemeleri olarak sıralanabilir. Devam edelim. Sulh hukuk mahkemelerinin görev alanına biraz bakalım. Normal vatandaşların çokça başvurduğu mahkemelerdir bunlar. Benim mahkeme ile işim olmaz, benim hiçbir suç işlemediğim söz konusu olsa bile en basitinden ev sahibinizle mahkemelik olabilirsiniz. Bu zamanda gideceğiniz mahkeme Sulh Hukuk Mahkemesi'dir. Kira burada maddesi de yazıyor. 6100 sayılı Hukuk Mahkemeleri Kanunu'nda kira ilişkisinden doğacak alacak davalarını çözer bu mahkeme. Ayrıca mal varlığı paylaşımı, zilyetliğin korunması gibi konular bu mahkemenin alanına giriyor. Özet olarak sulh hukuk mahkemelerinin neler yaptığına bakalım. Kat mülkiyeti yasasından kaynaklanan uyuşmazlıklar, mirasçılık belgelerinin alınması, tahliye davası, izale-i şuyu. Şimdi bu izale-i şuyu en çok kullanılan bir terim olarak bilmenizde fayda var. Parantez içinde de yazmışız zaten paydaşlığın giderilmesi. Genellikle mirasın bölüşülmesi davaları anlamına gelmekte. Vesayet ve kayyum davaları, terekede ihtiyati tedbirler, mirasın reddi, miras şirketine mümessil atanmasına ilişkin davalar, mirasçılık belgesinin iptali davası, mirasta defter tutulması, kira tespiti ve kira bedelinin artırımı davaları, delil tespiti istemi, alacak maddi ve manevi tazminat davaları, tevdi mahalli tayini gibi hukuk mahkemelerinin konuları vardır. Bunları ayrıntılarıyla görmek istiyorsanız sulh hukuk mahkemelerinin hangi tür davalara baktığını 6100 sayılı Hukuk Mahkemeleri Kanunu'na bakacaksınız. Madde 4'te bunlar sıralanmış şekilde duruyor.
Bir de asliye hukuk mahkemeleri var. Sulh hukukun dışında tek hakimli genel görevli ilk derece yargı yerleri arasındadır. Şimdi burada vatandaş soracak, yani dinleyenlerin soracak. Sulh hukuk, asliye hukuk ayrımı niye çıktı? Kelimelere dikkat edersek ipuçlarına bulabiliriz. Asliye kelimesi en başta var. Asliye genel görevli demektir. Aslında anlaşmazlıklarda ilk derece mahkemeleri olarak ilk vatandaşın başvuracağı genel görevli mahkeme asliye hukuk mahkemeleridir. Peki sulh hukuk nedir? Sulh hukuk daha çok ayrıntılandırılmış kanunda belirli konularda başvurulması gereken mahkeme olarak göze çarpar. Bunun da hangi konuları ele aldığını görmek istiyorsanız madde 2'ye bakın. 6100 sayılı Hukuk Mahkemeleri Kanunu'nun madde 2'sinde yazıyor. Dava konusunun değer ve miktarına bakılmaksızın mal varlığına, haklarına ilişkin davalarla şahıs varlığına ilişkin davalarda asliye hukuk mahkemeleri genel yetkilidir. Aynı şekilde ikinci maddede söylediğine dikkat edelim. Aksine düzenleme bulunmadıkça Asliye Hukuk Mahkemesi diğer dava ve işler bakımından da görevlidir. Yani genel yetkili mahkeme Asliye Hukuk Mahkemesi vatandaşların başvuracağı ilk derece mahkemesidir. Geçelim. Ceza mahkemelerine gelelim. Ceza mahkemeleri nedir? Biraz bahsedelim. Ceza mahkemeleri suçlarla ilgilenir. İşte genel olarak suç olarak tarif edilen fiilleri gerçekleştiren kişilerin Cumhuriyet Savcılığının iddianamesi üzerine yargılanmasını yapmak, ceza vermek, cezası kesinleşen cezaların infaz edilmesi, savcılığa gönderilmesi, el koyma, arama gibi hazırlık soruşturmasını Cumhuriyet Savcılığının talepleri üzerine karar verme işlemlerini yapan mahkeme ceza mahkemeleridir. Ceza mahkemeleri sulh ceza hakimlikleri, asliye ceza mahkemeleri, ağır ceza mahkemeleri ve özel kanunlarla kurulan trafik mahkemeleri, çocuk mahkemeleri, çocuk ağır ceza mahkemeleri, fikri ve sınai haklar ceza mahkemeleri olarak belli başlı ceza mahkemeleri vardır. Burada önemli nokta sulh ceza hakimlikleri yeni oluşturulmuştur. Bunu bilmekte fayda var.
Bunun nasıl oluştuğu konusunda yorum yaparsak 2014 yılında oluşturuldu sulh ceza hakimlikleri. Sulh ceza mahkemeleri kaldırıldı. Sulh ceza hakimliklerine çevrildi. Bu hakimliklerin bazı özellikleri var tabi. Mahkemenin yerine kurulan hakimlik konusunda şunu söyleyebiliriz. Dosyalar tabii ki sulh ceza hakimliklerine devredildi. Sulh ceza mahkemelerinin dosyaları sulh ceza hakimliklerine devredildi. Burada diğerlerinden farklı olarak bir düzenleme daha getirildi. Sulh ceza hakimliklerinin itiraz merci bir üst mahkeme değil, kendisini takip eden, sıra numarasına göre takip eden diğer bir ceza mahkemesi oldu. Bu şekilde bir karar verme süreci kanuna koyuldu. Gelelim asliye ceza mahkemelerine. Türkiye'de asliye ceza mahkemeleri bulundukları il ve ilçenin adıyla adlandırılır. İhtiyaç sırasına göre birden fazla numaralandırılabilir. Bu zaten bir kural. Tamamen kuruluş ve sayı olayı tamamen nüfusa bağlı bir olay. Hepsi birbirine benziyor. <clears throat> Sulh hukuk mahkemeleri de, asliye ceza mahkemeleri de Adalet Bakanlığı ve Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun işbirliği çerçevesinde kuruluyor. Her il ve ilçede en az bir adet asliye ceza mahkemesi görevli bulunmakta. Evet, gelelim ağır ceza mahkemelerine. Ağır ceza mahkemeleri konusunda şunu söyleyebiliriz. Ceza davalarına bakın asliye mahkemelerinin en yükseğidir. Tabii ağır kelimesinin de anlamı itibarıyla cezalarının daha yüksek olması itibarıyla görevlendirme söz konusudur. Yağma suçu, irtikap suçu, resmi belgede sahtecilik suçu, nitelikli dolandırıcılık suçu. Bunların ayrıntılarını Türk Ceza Kanunu'nda bulabiliyorsunuz. Bu hileli iflas, ağırlaştırılmış müebbet hapis, müebbet hapis, 10 yılı geçen bütün ceza davalarında Türk Ceza Kanunu'nda 10 yıldan fazla yazan cezası yazan suçlarla ilgili olarak yetkili mahkeme Ağır Ceza Mahkemesi'dir.
Ağır ceza mahkemeleri ile ilgili bir de şunu söyleyebiliriz. Tek hakimli değildirler. Bir başkan, iki üye ve bir savcı bulunur. Bunlar kurul halinde karar verirler. Çünkü yani konu itibarıyla ağır suçlara tekabül ettiği için kurul halinde karar vermelere daha uygun görülmüştür. Gelelim çocuk mahkemelerine. Çocuk mahkemeleri için de özel bir durum söz konusu. Bu çocuk mahkemelerinde görev alan yargıç ve savcılar özel eğitimden geçiriliyor. Aynı şekilde çocuk koruma kanunu var çocuklarla ilgili. Peki kimleri çocuk sayıyoruz dersek, kanun ergin bile olsa yani yaş önemli bu konuda. Büyümüş olması fiziki gelişim düzeyini dışında yaş itibarıyla 18 yaşını doldurmamış her vatandaş, her kişi çocuk kabul edilmekte kanunumuzca ve çocuk mahkemelerinde yargılanmaktadır. Bunların yargılanması da ayrı bir prosedüre tabi tabi. Bir danışman eşliğinde ifadesinin alınması gibi birçok korunma tedbiri çocuklar için getirilmiştir. Çocuk mahkemesi de tek hakimden oluşur. Yine bunların kurulması ve sayısı nüfus yoğunluğuna göre Adalet Bakanlığı ve Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun işbirliği çerçevesinde oluşturulur. Cumhuriyet Başsavcılıklarında bir çocuk bürosu vardır. Çocuk psikolojisi ve sosyal hizmet alanlarında eğitim almış kişiler bu hakimler ve savcıların seçileceği kurula bağlanmıştır. Bu konuda özel bir yargılama biçimi söz konusudur diyebiliriz. Gelelim Fikri ve Sınai Haklar Mahkemesi'ne. Bu eski Osmanlıca kelimelerle anlatılmak istenen telif haklarından bahsediliyor. Kısaca söylemek gerekirse. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda bu konu ayrıntılarla düzenlenmiştir. Bizim aklımıza en kolay gelen işte televizyonda duyduğumuz bestesi, bana ait güftesi, sana ait olan parçanın telif hakları söz konusudur. Telif hakları tabii ki bir mahkeme konusu olabilmektedir. Bu aynı zamanda maddi bir zarara sebep olmaktadır. Ceza, hırsızlık olarak da Türk Ceza Mahkemesi'nde, Türk Ceza Kanunu'nda yeri vardır. Bunun da ayrı bir mahkemesi vardır. Fikri ve Sınai Haklar Ceza Mahkemesi bu tür suçlara bakmaktadır.
Diyoruz. Genel olarak Türk Yargı Teşkilatı'na yeniden bakarsak bizim şu ana kadar gördüğümüz mahkemeler ilk derece mahkemeleri, buradakiler hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemeleriydi. İdari mahkemeler bölümüne daha henüz girmedik. Oraya gireceğiz, o konuları anlatacağız. Bir de özel mahkemelerden bahsettik. Uyuşmazlık mahkemesi, bölge idare mahkemesi ve bölge adliye mahkemeleri ara mahkemelerdir. Biz henüz sadece ilk derece mahkemelerinden bahsettik. Hukuk mahkemelerinden, ceza mahkemelerinden ve özel mahkemelerden bahsettik. Şu gruptan bahsettik. İdari mahkemelerinin durumu ayrı, vergi mahkemelerinin durumu ayrı. Onların bir silsilesi var, bir hiyerarşisi var. Onlara ayrıca değineceğiz. Diğer bir derste görüşmek üzere diyorum. Görüşmek üzere.